Yani Floransa demeyeyim de Toskana diyeyim arkadaşlar. Toskana'nın her yerinde yaşayabilirsin. Pisa'da yaşayabilirsiniz, Livorno'da yaşayabilirsiniz, Grossetto'da yaşayabilirsiniz. Böyle Toskana'nın ya da Chianti'de yaşayabilirsiniz. Yani Toskana'nın bir bölgesinde yaşamanız yeterli bence. Roma tıklım tıklım. Belki Roma'nın köyleri daha iyidir ya da küçük kasabaları, küçük şehirleri daha iyidir ama yani bugün Roma'da böyle bel çantamı böyle iki elimle tuttum ki birisi alıp götürmesin diye. Yani yerler çok pis, bakım yok, belediye hiç bakım yapmıyor. Ne bileyim her yer bir yerde, çok karma karışık, yollar çok düzensiz, insanlar çok fazla, çeşitli insan var. Böyle beyniniz patlar yani. Şey gibi düşünün. Sirkeci gibi düşünün. Sirkeci'de hani şu Beyazıt şey Doğu Beyazıt vardı ya, neydi Beyazıt Çarşı. Onun gibi düşünün yani. Milyonlarca insan var. Milyarlarca insan var. Çok yoğun, bilmiyorum hiç. Roma'ya çalışamıyorum ben bir türlü. Hiç sevemiyorum Roma'yı. Belki tarihi bakımından güzeldir ama bence Floransa tarih bakımından en güzel yerlerden bir tanesi. Hatice Hanım bir şey yazmışsınız da karanlık ya, böyle çok yakınlaşmam lazım telefona, o da beni korkutuyor. Çünkü arkada da arabalar var, önde de arabalar var. Çok fazla okuyamıyorum ama okuma fırsatım olunca hemen okuyacağım. Gönderdiğim dağ evinde yaşanmaz mı? Bir şey söyleyeceğim. Ha şimdi gördüm. Hatice Hanım'ı gönderdiğiniz dağ evinde yaşamayı bırak, nefes bile alamazsınız. Yani ne elektrik vardır ne su vardır orada. Onun bir de tadilat işleri vardır. 60-70 bin euro tadilatı vereceksiniz. Arabanız olması lazım. Arabanızın olması için İtalya'da oturumunuz olması lazım. Yani hani bir laf vardır ya, özür dilerim. Hani şey, sadece bu kelime, ölme eşeğim ölme. Yani bitik bir ev yani. Yani kurt mu çıkar karşına, ayı mı ayı yok da domuz mu çıkar karşınıza, ne çıkar bilmiyorum öyle evde. Yani öyle bir eve girilmez yani. Bitten pireden şeydir yani zaten 17 bin euroya satıyorlarsa zaten o evin hayrı yoktur yani. Yoksa bulursunuz. Emirciğim, kardeşim, küçük kardeşim, yaşını başını bilmiyorum ama sus diyeceğine yayından sen çıkabilirsin kardeşim. Yani sen, engellemiyorum seni, yine engellemiyorum. Ama sus demene gerek yok. Yayın benim yayınım. Sen susacaksın.
Tamam mı? Adabını bileceksin. Yayın benim yayınım. Senin yayına girmiyorum ki konuşayım ben. Kendi yayınımda konuşuyorum. O yüzden sen sus ve çık git. Yoksa engelleyeceğim seni. Kötü olur yani. Senin için kötü olur. Engellemek istemiyorum. Sana saygısızlık yapmak istemiyorum. Yayından çık git. Sus, çık git. Benim yayınımda bana sus diyemezsin. Hadi güle güle kardeşim. Bu kadar artık tolerans göstermenin de bir seviyesi var. Okumadım okumadım ama aklını başına al. Eğer bana sus diyorsan. Yani benim yayınımda bana sus diyemezsin. Çık git başka yayında izle. Gün batımı. Çok uzun yazmışsın, okumaya çalışacağım gün batımı. Şuraya bir geçeyim, okumaya çalışacağım. Çünkü burası biraz riskli bir yol. Bir de şu sol tarafta genelde polis duruyor, kontrol yapıyor. Bir bakayım var mı yok mu polis? Var mı yokmuş. Buraya bakayım. Burada var mı yok mu? Burada da yokmuş. Okuyacağım gün batımı. Bir şey soracağım İtalya'ya. İyi, telefonu elime alacağım. Bir saniyenizi alayım. Ya ben arkadaşlar elimden geldiğince size cevap vermek için bakın aldığım risklere bakın. İtalya'ya gelip de 31 gün batımı.